Kübra Süzgün iki bin dokuz yılında İstanbul'da dünyaya gelen, reklam ve dizilerde boy göstermeyi küçük yaşta başarmış bir oyuncudur. Kübra Süzgün iki bin on beş yılında Digiturk, Garanti Bankası Öğretmenler Vakfı reklamında, Arçelik fotoğraf çekiminde, Türkiye'nin Mühendis Kızları Limak Holding ve Pıque Family Eğlence Dünyası fotoğraf çekiminde, iki bin on altıda Garanti Bankası U G, iki bin on yedi yılında Medipol Üniversitesi reklam filminde, iki bin on yedide Danone ve Setur Tatil reklamlarında oynayarak dikkatleri çekmiştir. Mehtap Köroğlu'nun yönettiği Resimdeki Sevgili filminde oynamış, Adam ve Çocuk dizisinde başrol oynamıştır. iki bin on yedi yılında yakışıklı oyuncu Kenan İmirzalıoğlu'yla efsane oyuncu Haluk Bilginer'in başrollerini oynadığı Cingöz Recai filminde Zeynep'i canlandırmıştır. Kördüğüm dizisinde Aslı, iki bin on beşte çekilen Yaz Öyküsü dizisinde Damla, iki bin on altıda çekilen Mayıs Kraliçesi'nde Aslı ve aynı yıl çekilen Anne dizisinde Elif karakterlerini canlandırmıştır. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda reyting sıralamalarında uzun süre üst basamaklarda yer alan İçeride dizisinde Eylem rolüyle dikkat çekmiştir. Şimdilerde Kübra Süzgün Fox T V'nin Kadın adlı dizisinde Nisan rolüyle hayran kitlesini artırmaktadır.